Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan, İstanbul'dan, hobi bahçemden selamlar, sevgiler. Evet değerli arkadaşlar, bugün gene ben bahçedeyim. Çok sevdiğim Emine teyzem var. Bu lahanaları ve biraz da semizotu toplayacağım. Ona topluyorum. Evet Emine teyzeciğim, ilk süftayı lahana da sana topluyorum canım. İnşallah sana afiyet şifa olsun. Tabii her kim yiyorsa hepsine şifa olsun. Evet arkadaşlar, bir günde inşallah böyle bamya yapraklarını toplayacağım. Bamya yapraklarından da çok güzel sarma oluyor. Bir kere yaptım arkadaşlar, süper oldu. Evet, limon ağacım da bayağı büyüdü. Evet, karıncalara bakın arkadaşlar. Çok karınca var. Evet, bamyalardan da arkadaşlar hepsinden herhalde bir pişimlik çıkar. Ama şu da çok büyümüş ya. Bamyalar çok çabuk döküp çok çabuk büyüyor değerli arkadaşlar. Evet Emine teyzeciğim, sana bu güzellikler afiyet şifa olsun inşallah. Arkadaşlar eğer ki bahçeye erken gelirsem bahçedeki her şeyler yüzüme gülücük atıyor. Bir de böyle akşam gelince bu kadar yüzüme gülmüyorlar arkadaşlar. Bunlar bile sıcaklıyor. Oy lahana lahana koydum onu sahana. Gerisini bilmiyorum. Ay, yaprağı geldi kamera. O kadar taze ki çıt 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 dokunmadan gidiyor arkadaş bunlar arkadaşlar. Çünkü yeni büyüdü bunlar, daha ilk topluyorum. İlk seferi de Emine teyzeciğime nasip oldu. Annem kız sen ne zaman büyüdün? Ne zaman ne zaman? Nasıl büyümüşler? Ay hep de kamerayı arkadaşlar özür dilerim. Hep yaprak denk geldi. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi semizotuna.
Evet. Çok güzeller. Ana kökünden çıktı bir tane de. Arkadaşlar beni kimler nerelerden izliyor videomun altına yazın değerli arkadaşlar. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum inşallah. Bir de arkadaşlar izleyenim gene bayağı vardı. Şöyle like'ları unutuyorlar. Like'larınızı unutmayın değerli arkadaşlar inşallah. Desteklerinizle YouTube beni ön plana çıkartacak inşallah. Tabii ki bol bol izlenme, like lazım. Evet, sosyal medyalarınızda da paylaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Tazecik arkadaşlar. dört beş gün falan anca oldu ben bunları toplayalı. Böyle kökünden toplamıyorum. Tekrar tekrar bunlar büyüyor. Oo, karıncalara ay ay ay, bunlar da susuzluktan ne yapsınlar ya. Sıcaktan. Ba gel bostana gel vay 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 vay. Vay aman. Evet, Antep'te bu semizotlarına pirpirim diyorlar arkadaşlar. Ay ama var ya öyle bir tazecik ki su gibi. İş yerinde de arkadaşlar kahvaltıda yiyoruz bunları. Tazecik güzel oluyor. Yurt dışındaki değerli arkadaşlarım, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum destekleriniz için. Evet, bana destek oluyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, bu da pembe bamya. Allah, bunları toplamadan yaşlanmışlar arkadaşlar. Oo, bir sürü yavrusu var bak arkadaşlar. Böyle kökünden çıkartmayınca devamlı yetişiyor. Bu çok bereketli. Evet arkadaşlar, şunlar da böyle dereotu tohumu olacak inşallah. Dereotu bu.
Evet, şu kök daha çok büyümüş arkadaşlar. Karalahana. Evet, bugünkü bereketlerimiz arkadaşlar. Elhamdülillah. Bu da en doğalından. Evet, pırasa tohumları bayağı bir tomurcuklanmaya başladı arkadaşlar. Allah Allah. Bamyalara bakın arkadaşlar. Hep yaşlanmış ya bunlar. Olmadan, büyümeden ne zaman yaşlandınız siz? Daha toplamadım, hiç süfte etmedim. Şu da bal kabağı ama arkadaşlar gene diktim. İstanbul'un havasına pek olmuyor. Bakalım bu sene olacak, olacak mı? Çiçekleri var ama dökülüyor, olmuyor. Ay şunun güzelliğini arkadaşlar, nasıl güzel bamyanın yaprakları. Evet, bu yıl diktiğim biberiyelerim de bayağı büyüdüler arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzeller. Evet arkadaşlar, sirke otu. Buna yabani ıspanak da diyorlar. Aynı ıspanak gibi oluyor bunun yemeği. Biraz daha çoğalırsa inşallah toplayacağım bunu da. Bunlardan da video çekeceğim. Bayağı bir semizotu topladım, yabani semizotu arkadaşlar. Evet, bahçeye diktiğim ebe kömeçleri arkadaşlar böyle hep tohumlandı. Tohumlarını saçı vereceğim her yere. Evet. Düştü. Şöyle. Buz çiçeğim coştu arkadaşlar. Bahçeyi çok sevdi bu. Bakar mısınız nasıl güzel oldu. Ey vay vay ay, işte arkadaşlar bunlar da benim bahçemdeki güzellikler. Hem sebze hem çiçek karışık. Bakar mısınız? Sarmaşıklarım da hep açmaya başladı. Bakar mısınız arkadaşlar? Sarmaşıklarım açıyor böyle. Çok güzeller. Ay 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 ay. Şunun rengine bak. Oo, size burada veda edeyim arkadaşlar. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu güzellikler benden size gelsin. Değerli arkadaşlarım, like'larınızı böyle like atmayı unutmayın. Like'larınız beni ön plana düşürecek inşallah. Abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.